Kocana bağırmayı bırak. Sen onunla kavga etmek için yaratılmadın. Ona huzur vermek için yaratıldın. Ses tonun sandığından çok daha güçlüdür. Kalbini yumuşatabilir ya da onu sessizliğe mahkum edecek kadar incitebilir. Birçok erkek her zaman "bu beni kırdı" diyemez. Ama bu kırılmadığı anlamına gelmez. Yükseltilmiş bir ses erkeği en çok saygı görmesi gereken yerde küçülmüş hissettirir. Duyulmak mı istiyorsun? O zaman öfkeyle değil, sakinlikle konuş. Çünkü bir erkek kendini saygısız hissederse bağını koparmaya başlar. Hem duygusal olarak hem de ruhsal olarak. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: "Ona yumuşak davran, zira yumuşaklık bulunduğu her şeyi güzelleştirir. Sertlik bir şeye girerse muhakkak onu çirkinleştirir. Onu küçümsediğinde uzaklaşmasına şaşırma. Erkekler hayranlıkla kazanılır. Sorun mu var? Konuş. Ama öfkeyi alışkanlık yapma. Yumuşak olmak zayıflık değil, kontrol altındaki güçtür. İyi bir eş sesini kaybetmez. Sesini akıllıca kullanmayı öğrenir. Çünkü gerçek güç kendini tutabilmektir.